2030'a geldiğimizde Türkiye'de hani otomotiv ve e-mobilite konusunu nasıl göreceğiz? Şimdi 2030'a gitmeden önce biraz geriye gidelim. Şimdi ya ben otomotivci değilim ama otomotivde de 4 tane girişimimiz var. Bir şey yapalım. Saab satışa çıktı 260 milyon dolar bedelle. O zaman yani otomotivin içinde değiliz. Benim İngiliz ortağım var, Zamir. Ya Zamir dedim abi bir teklif çakalım ya. O dedi ki yani niye yani 260 milyon euro mu vereceğiz? Abi dedim biz çakalım teklifi, tamam mı? Çinliler bizi bulur. Çünkü Çinliler almak istiyor. GM'den sen biliyorsun. GM'in platformunu kullanıyordu Saab. Saab'ın kendi platformu 2 yıl sonra hazır olacaktı. Phoenix platformu. GM'in platformu. GM %1 altın hisse var Saab'da. Yani batırmak istiyor, istemiyor yani satılmasını ve vermek istemiyor. Özellikle Çinlere gitmesini ve biz Çinli bir firmayla, adını vermeyeceğim, bir Çinli firmayla biz front olduk. Onlardan back to back teminat mektubuyla ihaleye girdik. GM uyandı işi, bize vermedi. Bu sefer biz cazgırlaştık. GM'in yüzünden batıyor diye gazetelere haber verdik. Bunların hepsi internette var. Ondan sonra GM basın toplantısı düzenledi. Biz Brightwell'le hiç konuşmadık diye. Yani kısaca alamayacağımız, o arada tabii ki alamayacağımızdan işe uyandık. Dedik ya alamayacağız ama belki Türkiye alırız yani. Başladık Türkiye'de dolaşmaya. Hani arkadaşlar Saab elimizde yani. Ve anlaşmamız da şöyle Çinlilerle, Saab elektrik bizde olacak. Çinliler de içten yanmalı yapacaklar. O zaman 2010 yılında Çinliler elektriğin E'siyle alakaları yok. Peki nereye doğru gidiyor? Yani şöyle anlatmakta yarar var. 2030'a pek fazla gelmeye bile gerek yok. 2030'a gelmeden önce otomotiv firmaları patır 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 batacaklar veya birleşecekler. Hiç şansları yok. Ben 5 yıllardır, çok uzun süredir söylüyorum. Hatta ve hatta dünyada, Japonya'da elektronik firmalarıyla otomotiv firmaları birleşecek. Yani Sony ile Toyota'nın birleştiğini göreceğiz arkadaşlar. Avrupa'da öyle markalar işte Stellantis'in yok 17 tane markası var falan filan. Vauxhall'lar, Opel'ler falan, onların hepsi gidecek. Şimdi bunları görmemiz gerekiyor. Yani 2030'a geldiğimizde Zannediyorum otonom da gelmiş olur. Yani İzmir'de arabayı kapının önünde, Alsancak'ta oturanlara müjdem var. Araba kapının önünde Alsancak'ta ineceksiniz, araba gidecek yani. Zaten Elon Musk teklif ediyor yani şeyle beraber. Diyor ki hani arabayı kullanmadığınız zaman ben alayım arabayı diyor, kiralayayım diyor. Dolayısıyla otonoma geçiyoruz. İşte Vehicle to X dediğimiz, yani trafik işaretleriyle bağlantı, onunla bağlantı. Dolayısıyla zaten teknolojiler ortalıkta var. Ve 2030'a geldiğimizde artık yok içten yanmalı, hibrit vesaire gibi konular gündemde olmayacak. İş şeyde değil, araçta değil, pilde. O yüzden de daha sonra bir pil teknolojisine yatırım yaptık. Şöyle toparlayayım. 2030 çok uzun, uzun bir zaman. Yani 2027'den sonra çok büyük değişimleri göreceğiz. Çok büyük firmalar yok olacaklar. Ve hayat hepimiz için çok zor olacak. Yani yapay zekaya falan girmeyeyim. Yani benim alanım gelecek olduğu için gelecek konuşuyoruz genelde. Yani işsizliğin %30'lara, %35'lere çıkacağı, baz işsizliğin en az %30'a çıkacağı bir dünyaya doğru hızlıca gidiyoruz. Ve ancak ve ancak teknolojiyle haşır neşir olanlar, yapay zeka ile haşır neşir olanlar ayakta kalacak. Zekiler ayakta kalacak. X kuşağının biraz işi zor. Zannediyorum X kuşağının, ki ben de X kuşağı sayılırım, emeklilik dönemi geliyor gibi gözüküyor. Çünkü şeyle ayak uyduramaz. Evet, şimdi.